Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 11.000 kupa alıyoruz. Evet, şimdi başlayalım. Hangi maç neyle yapsak? Düşük kupalı seçmeyi düşünüyorum. Girdim. İnşallah kaybetmem. Zor olmam. İki maç daha atmam gerekmez. İnşallah kazanırım. Ya da ikinci veya üçüncüye girsem. Üçüncüye girsem ay üçüncüye girsem yeter. Abi şu adlarınızı bot bir koymayın. Bu niye? Bu adam ne? Zor. Nasıl da patlattım ama.
I'm a law-abiding citizen. I was born ready. Yeah! Check out my pincer maneuver.
Ya sal. Adam öldü ya. %100 burada birisi. Aa, yok. Burada? Ha, okey, tamam. Dur ver arkadaşım gelsin. Ne olur ne olmaz. Yani iyi güzel, hemen hızlıca yaptık. Hadi bakalım. Ve 11.000 olduk arkadaşlar. İşte bu. Artık altın birden altın 2 gözükecek. 80 alalım. Yok, daha varmış. Neyse, bugünkü videomuzda bu kadardı. Görüşürüz, bay bay. Brrr.